Mesele bu. Yani aslında bu mesele değil.
Söyleme.
Sadece bir kelime okudum. Bir adet kelime okudum chatte yazan. O yüzden ban yedim. Bir haftalık. Sonra açıldı tekrar. Bugün ses basmadık ama yine korkuttuk demiş. Ya olmaz değil mi? Hadi güzel bir şarkı böyle. Bu. Hadi kızlar, enerji. Kasalardan lorlar düşürdük mü?
Enerji.
Kasa savaşı mı İbo yoksa kasa açmak mı? Hızlı cevap ver.
Savaş. İkisinde de batıyorsun ama yine de savaş.
Ah be, kısaltma mı? Abi Twitch çok... Neyse susuyorum ben. on üç dolarlıkla başlayacağım. Ay kaçırdım. Aa otuz bir dolarlık. <laughs> Buna gireceğim. Hadi. Allah. Enerji kalmadı. Neden? Koyduk. O otuz bir doları yazmayacaktın oğlum. Aleyküm selam. Evet. Ama çok kâr et. Aa bu ne kadar güzel bir U S B. Sikeyim. Bunu sat, bunu da sat, bunu da sat. Bunu da sat. Bunu sat. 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 Bu da güzelmiş. Kalsın. Bıçağımı kesin. Ay. Bıçağımı kesin. Bıçağıma bakın. Oha, Prince kasası. Bu ne? Ananı satayım, çok iyi kasa. Ama bunlar çıkarsa benim envanter mi? üç yüz dolar falan. iki yüz üç yüz.
Asimov ne kadar bu? yüz kaç dolar açtık? Ya sokacağım ya. Çok da darlamadım. Çok darladın. Kaçırdın çocuğu. <laughs> Battık. İsmisler olsun. C S oynuyoruz.
Bana bir yardım var mı? Windows var.
Allah'ım beni... Ee, senin ismin neydi senyor? Covert açacağım on tane. Bu kasa beni bazen şaşırtıyor. Osman tamam. Bokum gibi. Oğlum. Ne yapsak ya? yirmi bin pide salonu. <laughs> Battık. Bir tane lore açacağım hazır çok iyi batmışken. Lore'dan bıçak düşüreceğim.
Aynen aynen. Aynen.
Yani ben buradan çok bıçak düşürdüm.
Tamam tamam. İnan.
Geldi.
Ses de geldi mi?
Abi çok kötü ya.
Bak geldi. Aynı şeyi yapmış.
Battık koyayım ya. A W P açayım dur. Kaç tane A W P Salim? Kaç A W P? Biraz internetim kötü galiba bir şeyler. Aynen bitrate'im de baya kötü. Kaç tane? beş. beş beş. Evet Salim. Bakalım. Bir tane uf neymiş be? iki bin altı yüz dolar. Lor'un yanından geçti.
Ağır batış.
Ben kutu işini yapamıyorum. <laughs> Abone olmak için. Bu adam şirket sahibi değil mi Erhan? Dolandırıyorsunuz bizi ya.
Ne açayım ki? Battık. Battık.
Önereyim mi?
Hı.
Hemen bir tane girip bakıyorum şimdi kasalar.
Ya İbo senin senin dediğin hiçbir şeyden kazanamıyorum. Bak fotolar yüklenmiyor, internetim çok kötü.
İki tane.
İbo.
Bak.
Ha.
Kasanın ismini chat'e yazdım. İki tane aç bundan direkt.
Route. İki tane. yetmiş dolarlık açıyoruz. Kasada ne bulunuyor?
Aynen.
Bıçaklarımız var abi. Oo bak bu A W P çok iyi. Bu yanlış değilsem bin dolarlık bir A W P bu. Bu da bin dolarlık. Bunlar yeni battle şeyden geliyor. Açtım. İşte bin dolardı bu A W P. İyi yine yirmi dolar. Bunları satmayacağım.
Oo.
Kalsın. yirmi dolar kâra geçtik.
İkinci sefer kazandırdım sana. Şimdi o kasadan çıkıyorsun. Tekrar kazandırıyorum sana.
Söyle bakalım.
Hemen bir saniye. Nerede o kasa? Benim bir tane kasam vardı.
Söyle.
Kaybeden bir... Böyle dedim ya, sen kesin kaybedeceksin dedim.
Duymuyorum seni kesiliyor. Hı.
Karnaval.
Karnaval.
Aynen, karnaval kasası.
Bana naval okumayı bu. Kaç tane?
Kaç dolarmış bu? otuz dokuz dolar. üç tane.
Oha bıçakta durdu. Kesin bıçak gelecek. Bence bu kadarlık yeter bugün. Arkadaşlar siz de kodla e, yükleme yapabilirsiniz. yüzde on bakiye yetmiş sentte hediye. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.